Sulama mulama olmasın Sayın Başkanım, bak kaçırmayın ona göre. Kime veriyoruz efendim?
Aa, geçmedin mi?
Buyurun. Biz de tutuyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Tebrik ediyorum.
Toplum tarafından çok fazla belki bilinmeyen ama böyle bu şekilde Mersin'in adını duyurarak ligde de üst lige tırmanmış şampiyon takımla buradayız Mersin'de. Umarım önümüzdeki günlerde Mersinliler bunu daha çok duyacaktır ve daha çok katılım olacaktır. Üniversitenin de desteğiyle çok iyi yere geleceğiz. Böylesine de bir federasyon başkanımız varken, danışman da Efe gibi birisiyken bu sporcu genç arkadaşlarımıza arkadaki mutlaka gelecekte Türkiye'nin dünyada isim yapacağına ben inanıyorum.
Evet. İnşallah.
Hepsine başarıların devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyur bakalım.
Hayırlı olsun diyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Beyler elden ele dolaşsın.